Mitsubishi Carisma. Şimdi incelemesini yapacağımız araç iki bin bir model Mitsubishi Carisma bir nokta altı Avance paket. D segmentinde binek bir araç olup Türkiye'de aslında çok da tutulmayan, daha doğrusu kıymeti bilinmeyen benim kanaatimce bir araç. D segmentinde olmasına rağmen, e, yakıt tüketimi ve genişliği olarak C segmentini andırmakta. Aracımız bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin bir yılları arasında, e, üretimi yapılan bir paket, hatchback beş kapılı. E, motor gücü olarak yüz beygir, tork olarak yüz otuz yedi Newton metreküp torka sahip. bin beş yüz doksan yedi yani bir nokta altı C C'ye sahip dört silindirli bir araç. E, beş ileri manuel vites seçeneğiyle karşımıza çıkmakta. Otomatik olarak üretilen, e, paketleri de mevcut. Otomatik vites dört ileri tam otomatik vites üretimleri de mevcut. Yine bu aracımızın azami kilometresi farklı, e, paketlerinde, e, farklı göstergelere sahip olmakla beraber standart olarak yüz doksan kilometre olarak gözükmüş. İbre olarak ise iki yüz yirmi kilometre, e, rakamını göstermekte. E, sıfırdan yüze kadar hızlanması fabrika değerlerinde on iki nokta bir saniye olarak gösteriliyor. Ancak incelemesini yaptığımız aracın yirmi yaşında olduğu ve belirli kilometreye eriştiği göz önünde bulundurulduğunda bu rakamlar elbette değişkenlik gösterebilir. Yine araç incelemesini, e, devam ettirecek olursak fabrika değerlerinde şehir dışı beş nokta sekiz kilometre, şehir içi dokuz nokta dokuz yani ortalama yedi nokta üç litre, e, yakıt tüketim değerleri göstermekte. Benzin deposu oldukça geniş, e, büyük bir hacime sahip, altmış litre. Yine incelemesini yaptığım aracım L P G, e, sıralı sistemine sahip ve bu L P G sisteminin yakıt tankı, e, stetme olarak yedek lastiğin olduğu yere konulduğu için orası da epey bir büyük. Yani bir depo benzin ve bir depo L P G ile, e, Türkiye'yi bir uçtan bir uca kadar seyahat edebileceğiniz bir araba. Aracın iç, e, teknik özelliklerine geçecek olursak arkadan başlamak istiyorum. Nitekim bu tür araçlara daha çok, e, aile grupları binmek istediği için bagaj hacmi oldukça önemli. Bagaj kapasitesinin dört yüz otuz litre olduğunu söylemiştik. Görüyorsunuz şu anda bagaj özel eşyalarımla dolu. Ancak şu tablayı çift kademeli olarak kaldırdığımızda genişliğin ne kadar daha fazla olduğunu da görebilirsiniz. Yine arabanın iç hacmine baktığımız zaman, e, arka koltukların mesafesi oldukça geniş. Isofix yaşından dolayı yok, kol dayama yok. Ancak dört cam otomatik. Ön koltuklar ön iç hacimde oldukça geniş. Görüyorsunuz aracımız Ee, ön diz mesafesi, direksiyon mesafesi ayarlanabilir direksiyonla oldukça konforlu bir araç yaşına göre. Sunroof aktif çalışıyor, çift kademeli. Ee, şu haliyle görüldüğü üzere içe doğru kapanıyor. Bir kısım daha geri çekiliyor ve horozbaşı dediğimiz e, havalandırma şeklinde de diğer kademe açılıyor. Yine aklıma gelmişken söyleyeyim, bu arabanın benim kanaatimce en dezavantajlı yönü on dört inç e, lastik boyutu. Çünkü e, D segmenti olarak bu arabaya bu lastik ebatları oldukça küçük geliyor. E, bunu da yol tutuşu olarak ya da kasislerden geçerken virajlarda rahatlıkla anlayabiliyoruz. Motor atmosferik motor, e, yüz beygirlik bir nokta altı motor aslında çok seri bir kullanım sunmuyor ama uzun yolda e, düşük hız devirlerinde e, yüz yüz on kilometre hızla rahat bir yolculuk sunuyor. Araçta eski bir Atiker marka sıralı sistem kiti uygulanmış. Bundan açıkçası çok memnun değilim. Yedek su bidonumuz, akümüz ve motor kapağımız görüldüğü üzere böyle. Yine devam edecek olursam aracın özelliklerine. Araçta bu Avance paketlerde e, klimalar var. Dijital olmayan analog klimalar. E, yine kol dayama, e, çift e, mekanizmalı e, kolçak e, söz konusu. E, sigara küllüğü ve gizli bir bölmemiz de ayrıca burada böyle gözükmekte. E, şu anda çekemedim. E, dolu bir araç, dolu paket bir araç. E, hatta içeri kadar girmişken sunroof'ta diğer aşamayı da göstereyim. E, şöyle birazcık daha geri gidebiliyor, görüyorsunuz. Bunu tam olarak çektikten sonra da e, biraz sonra göstereceğim. E, horozbaşı olarak gösterebiliriz. Yine e, arka taraftan e, orijinal koltuk döşemelerinde arka taraf küllüğü ve e, kolda, e, arka koltuklardaki cepler karşımıza çıkmakta. Aracın iç ve dış özellikleriyle anlatacaklarım bu kadar. Şimdi dilerseniz gelin kısa bir sürüş deneyimiyle e, gözlemlerimi aktarmaya devam edeyim. E, arabayı hareket ettirmeden önce ben şahsen e, araçlarımı, özellikle de eski model araçlarımı böyle süsleyerek hem e, çocuğumun birazcık daha araçta eğlenceli vakit geçirebilmesi için hem de e, göz zevkime daha güzel hitap ettiği için e, böyle küçük ufak süslemeler tercih ediyorum. Çift taraflı yapışkan bantlarla. E, Sunroof'tan bahsettiğim ise şu özelliği görüyorsunuz, böyle yarım açılıyor. Bu aslında uzun yolculukta bizlere çok daha güzel kullanım imkanı sunuyor. E, direksiyon ayarlanabilir bir direksiyon. Araçta sonradan takılma park sensörü var. Kısaca şöyle bir tur atacak olursak, e, aracın e, geri vitese geçişinde e, sol taraftan mandal var. Mandal ile geri çekiyoruz. Yine aynı şekilde birinci vitese mandalsız olarak çekiyoruz. Kalkış olarak araba çok seri kalkışa sahip değil çünkü e, bin üç yüz e, tona yakın, e, pardon bin üç yüz kilograma yakın ağırlığı olduğu için e, seri bir kalkışı yok. Ancak özellikle ikinci vitesten sonra e, ağır ağır hızlanması arabacı çok yormadan mümkün olabilmekte. E, yine sürüş testimize devam edecek olursak, e, bir önceki videoda yüz yetmiş yüz seksen kilometre hızları denemiştim. Ancak şu anda trafiğe kapalı bir alanda düşük hızlarla devam ediyorum. Ee, bu araba şu anda görüyorsunuz üç yüz elli yedi bin kilometrede olduğu için alt takımları haliyle eskimiş durumda. Ama e, tabii ki bakımları düzgün yapılıp orijinal parçalarıyla değişim gösterdiğinde oldukça konforlu bir araba. E, dört camın otomatik olması, klima seçeneği, sunroof seçeneği de yaşına göre ve fiyatına göre oldukça e, konfor sağlayabiliyor. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bütçelere alınabilecek ideal bir araç. Kilometresine ise şöyle takılmamak gerektiği kanaatindeyim. E, bakımları düzgün yapıldıktan sonra, parçaları orijinaliyle değiştirildikten sonra artık bu kilometredeki arabalar iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarla beraber oldukça yaygın hale gelecektir diye düşünüyorum. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.